Hepinize merhabalar. Bugün sizler için Sevgililer Günü'nde yapabileceğiniz çok güzel bir antrikot tarifim var. Güzel pürelerim var. Ben şimdiden tavamın altını açıyorum. Zeytinyağımı attım. Etimin tavaya atacağım kısmına şöyle tuzumu serpiyorum.
Ekrem Bey ne yapıyorsunuz?
Şefim hoş geldin.
Bak kimi getirdim. Ne yapıyorsun?
Hoş geldin şefim. Sağ ol şefim.
Oo, Ekrem Bey.
Şefim hoş geldiniz.
He?
Şefim sevgililer gününe özel antrikot yapıyorum.
He.
Yanında pancar pürem var. Havuçlu patatesim var. Bal kabaklı patatesim var. Avokado pürem var. Biraz da havuç blanch edeceğim.
Rafo'ya ne diyorsun? Sevgililer gününde.
Güzel mi şefim?
Vallahi çok şık duruyor. Bunlar ne yapacağız?
Şefim antrikotumu tatlandıracağım biberiyle.
Oo, bak bana.
Siz varken
Sen başla.
Estağfurullah.
hemen başlıyorum şefim.
Vay vay.
Başka?
Şefim bu şekilde sevgilimi yapıyorum şefim.
Sevgiline mi yapıyorsun bu yemeği?
Biraz daha tuzumu atıyorum.
Tamam. Anlat bakalım şimdi nasıl bir yemek olacak?
Ne var bunda?
Şefim yemeğim şöyle. Hani markette, kasapta herkes antrikot alabiliyor.
He.
Evet.
Pancarı, balkabağını, avokado yerde bulabiliyoruz.
Evet.
Ama bunu sunmaya göstereceğim ben aslında sizlerden gördüğüm gibi biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Daha önce yaptığımız displaylerden, chef table'lardan.
Evet.
İşte nasıl kaşık çekilir.
Ver bakalım şu maşayı.
Buyur şefim.
He.
Tabak bu mu?
Tabak bu şefim. Nasıl tabak?
Şık.
Güzel mi?
Şık.
Rafet Şef bunun sunmasını göstersin zor olur galiba.
O zaman sunmayı Rafet Şef'ten alalım. Nasıl şefim avokado?
Al. Ben de eti mühürleyeyim şöyle. Nasıl pişsin? Az, az orta.
Az. Az orta şefim.
Az mı, az orta mı?
Bal kabaklı patates şefim. Turn mi geliyor?
Az orta mı?
Az orta şefim. Lütfen.
Az ortaysa pişiyor.
Bir tane tahta alabilir miyiz kesmek için?
Vallahi tebrik ederim.
Kesecek mi?
Ortadan keselim şefim. Bütün mü sunalım? Siz nasıl diyorsanız şefim, siz varken.
Vallahi bilmiyorum yani şimdi bunu kesersen değil mi Rafa, her yeri kan olacak.
Olmaz.
Olmaz.
Tamam gerek yok Volkan'cığım ona.
Kısalım altını.
Kıstım şefim. Şunun altını açtım.
He. Tamam zaten bunu şu anda tabii antrikotta yaptığımız şey, gel kardeşim yaklaş. Şimdi bunu her tarafını iyice mühürledik ki içindeki kanı hapsettik.
Hemen küçük palet. Evet şefim.
Eğer bunu dilimlersek değil mi Rafo?
Olmaz. Bir de o tavanın da o yağından da bir sos elde et.
Suyu akar. Evet.
Bence.
Glaze ver biberiyeleri.
Glaze.
Bundan da böyle bir sıcak yemek yap. Aa, bir dakika hemen yapalım sosu da.
Şefim valla.
Çocuğun elinden aldık ha bu arada, ayıp olma.
Estağfurullah şefim, hep gelin.
Ya bir şey, eti nereye koyacağım ya?
Buyurun.
Şöyle koysana şimdi.
Vallahi ben de tam oraya hayal ettim açıkçası.
Ah!
Şunları da atalım.
Anca mı? Ha.
Sarımsağımız da var. Bundan da bari glaze edelim. Bir torşon ver bakalım.
Torşon bez verir misin bir tane? Çabuk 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 bez torşon bir şey getirin oğlum.
Vay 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 vay.
Hafif de bir yağ koyalım şöyle.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Et muhteşem marinetli.
Ver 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 ver.
Çok da güzel bir koku geliyor.
Tamam onu hemen. Ver ver bir şey olmaz.
Oh!
Bunları da soteledik ya. Çok beze gelmeyelim abi. Bunlar da hazır. Dediğim gibi biberiye ve sarımsaktan bir yağ hallettik de şu havuçları alalım olmazsa.
Aldık şefim hemen.
O biberiyeyle şeyden de bir şey yaparız Rafa. Sen bunları da yap.
Havuçları da sen koy bari Ekrem. Yemeği biz yaptık zaten.
Hemen şefim cımbızımı aldım geldim.
Ya ne cımbızı ya. Allah bırakın oğlum. Cımbızı ha iyi koy.
Cımbız olmazsa olmaz şefim.
Cımbız da bir şey var yani değil mi? Bir alışkanlığımız var ya.
Evet, bir asalet var, bir asalet var.
Nereye bırakalım şefim havucumuzu?
Evet, güzel. Süper.
İki tane tuzladım şefim.
Tuzladıydın zaten sen bunu değil mi?
Evet.
İki tane yeterli şöyle.
Bir peçete ver bari peçete. Vallahi biz yürüyüşten geldiğimiz için böyle hani gözlükte falan katıldık Ekrem.
Vallahi bu da yenir şimdi ha.
Yenir bence de.
Şefim siz olun yeterli.
Dur bakalım şöyle yapalım. Al bak sarımsakları da bu güzel lezzetli biberiyeleri alma da sarımsakları al. Şöyle iki diş de sarımsak koy. Sevgililer gününde millet Ekrem'i yakaladım şimdi.
Hemen şefim.
Şimdi bir dakika dur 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 dur.
Şu görüntüye bakar mısın?
Sevgililer gününde sarımsak mı yiyecek millet?
Şefim sarımsak tadıyla.
Abi bu reçetede yanlışlık var.
<laughs> Olmaz mı şefim?
<laughs> Ya adam yine yakaladı ya, ben sana söyleyeyim vallahi.
Olmaz. Vallahi.
Ekrem Bey bu büyük yanlış.
Haklısın şefim, kusura bakma.
Reçeteyi hemen revize ediyoruz.
Tamam şefim. Sarımsakları çıkarıyoruz.
Sarımsağın aromasını aldık.
Şöyle yapalım, dökme sen. Koy abi sen tavayı ocağa.
Tamam.
Ocağa tavayı koy. Koy, aç altını. Al şimdi. Bir franze yapayım size.
Ne yapacağız şefim?
Franze.
Fransa.
Şey ver. Bir tane kaşık ver. Şeker var mı?
Şeker var şefim hemen.
Çok az bir şey şeker.
Atıyorum şefim, yeterli bu kadar.
O çok, çok az şey, bağlayıcı.
Şu kadar.
Evet.
Daha az ya. Bal gibi olmasın.
Yeter. At. Et suyun var mı?
Et suyu.
Evet.
Volkan'cığım et suyumuz yok mu? Rafet Şef mutfağa geldi.
Sen kime soruyorsun oğlum?
Rafet Şef mutfağa geldi.
Sen bir dakika, sen kime soruyorsun ya?
Et suyu yok mu?
Et suyu yok mu?
Asistana.
Ha.
Asistana.
Sen de diğerine sor.
<laughs>
Birazcık mayhoşluk, birazcık şey, mayhoşluk katalım mı?
Ne bu? Sumak mı?
Sumak çok az bir şey.
Ya Ekrem bu tava işi sıkıntılı abi. Bu acayip ısı veriyor ya.
Çok az bir şey.
Evet şefim.
Evet.
Yeni tava verelim mi?
Yaktın mı elini ya?
Acayip sıcak.
<laughs> Artistik yapayım dedim ama harbi. Alabilirsin, tamam mı?
Abi yeter yeter bence. Getir bir
Tamam, al şimdi.
Tamamdır. Bir peçete verir misin bir tane peçete?
şey, ben de o sosu koyayım.
Şöyle sen bunu ben sos yapayım.
Yok şey ver ya, kaşık ver abi. Yok bunu etin üstüne dökeyim artık ya.
Evet.
Yan garnitürler var.
Evet.
Tamamlayıcı olsun.
Evet.
Hemen.
Evet Ekrem'i yakaladık. Sevgililer gününde neredeyse size sarımsak yediriyordu. Rezilliği önledik. Yani şu anda bir skandalın önüne geçtik.
Şefim çok teşekkür ediyoruz.
Niye teşekkür ederim Ekrem?
14 Şubat'ta kimsenin ağzı sarımsak kokmayacak çünkü.
Evet şimdi çok harika oldu Rafet Şef'in bu son andaki dokunuşu, çünkü dibindeki yağı, sarımsak aroması, biberi bir de buz attı.
Oo.
Hafif de şekerli asiti dengeledik. Şimdi Şöyle bir çekelim. Bence. Değil mi Rafo?
Bence çok güzel oldu.
Şefim buzu niye attın? Buz atmaktaki teknik amaç neydi?
Ne işte et suyun yoktu burada şey yaptı.
Yoğunluğu, et suyun yoktu.
Yoğunluk.
Buzla beraber
Bunu zaten şok oldu.
Anladım.
şoklayınca tavanın bütün dibindeki o lezzetleri toplayıp sosun içine hapsetti işte.
Demek ki aldım.
Çok teşekkürler şefim.
Bir şey daha öğrendin. Ver $1000.
<laughs> Hemen şefim. Ana yemeği yaptık. Bunu çarşamba günü yayınlıyoruz. Cumartesi günü de çok güzel muffin yaptım şefim.
Kız arkadaşım buradan bu arada.
Burada şefim, tam karşınızda.
Öyle mi? Bu yemek sana yani biliyorsun değil mi? Sana özel. Sana sarımsak gelecekti Mehmet Şef. İyi müdahale etti yani bu işe.
Yine şefim son dokunuşumla.
Of. Of.
Dur kaplama. Evet. Tabi şimdi bunlar çocuk oyuncağı olduğu için böyle elimizin ucuyla <laughs> bakıyoruz yani.
Yani <laughs> sağ ol şefim, bu da yeterli. Çok teşekkür ediyoruz.
Hadi biz gidelim de sen sunumuna devam et.
Tamam şefim, çok teşekkürler.
Kolay gelsin Ekrem'ciğim.
Kolay gelsin.
Sağ ol şefim.
Bitti mi bu arada tabaklar?
Şefim sizden sonra daha ne dokunuş yapacağım, bu kadar.
Ha, Turp var oğlum orada, turp.
Turbu boş ver şefim. Bu tabağa daha turp gelmez.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Çok sağ ol şefim, görüşmek üzere.
Ne diyeceksin ki artık?
Ne oldu? Tabak bitti. Değil mi? Tabak bitti.
Bir sonraki videoda.
Sen de bir şey. Ha, bence bir sonraki videoda.
O zaman şefim yorumlara şunu bırakıyorum. Bir sonraki videoda yanımda kim olsun? Rafet şefim, Mehmet şefim mi?
Tamam bıraktım.
Bir tane daha videoyu garantilemiş olayım sizle.
Tamam. Ha, söyleyecek bir şeyin kalmadı galiba.
Yok şefim.
Evet, sen bize dışarıya iki tane kahve gönder abi.
Hemen geliyor şefim. Asistanlar, iki kahve. Çok güzel eğlenceli bir video oldu bence. <laughs> Şoka uğradık.
Ben <laughs> elim ayağım titriyor. <laughs>
Yok canım, ben hep alışayım Mehmet Şef'le, Rafet Şef'le ama ilk kez onlara beraber video çektik. Çok güzel oldu bence. Bu tarz videolar için Volkan'cığım sen ne yapıyorsun?
Aa ya.
Abi gelir misin be, gel.
Gel gel gel.
Hayır. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Abi bir şeyi gör bir dakika.
Ben unuttum.
Bir şey söyleyeceğim, bir saniye bak. Kanalın seviyesi şuralarda bir yerdeydi. Şuraya çıkardık. Sen gelmiş diyorsun ki ne zaman yiyeceğiz?
Hayır, mesaj demedim. Ben tam şeyi söylüyordum. Fotoğrafı atıp altına ne yazacağım? <laughs> Burada fotoğraf çekti de.
Bak bir şey söyle, hani et suyu dedi ya. <laughs> Et suyu yok derken yüzünü görmen lazım. <laughs>
Oğlum et yoksa ne yapacaksın? Suyla kahveyi karıştıracaksın.
Kahve, suyla Türk kahvesi. Fotoğraf.
Tabağa bakar mısın abi?
Evet.
5 dakikada. Şimdi garnitürle ben güzel hazırladığım için tabak da güzel oldu. <laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Şeflerimiz, üstadlarımız, ustalarımız, çok teşekkür ediyoruz onlara. Güzel, eğlenceli video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada cumartesi günü muffin tarifi gelecek. Sevgililer Günü'nden bir gün önce. Kesinlikle izleyin. Şimdiden kanala abone olun. Bildirimleri açın. Sakın tarifi kaçırmayın. Görüşmek üzere.